Anbo bibi lili mali babo.
Merhaba Milo, merhaba Mitch. Bu beton çok ağır görünüyor.
Hmm? Bo bibi lili mali babo.
Dikkatli ol Milo. Olamaz.
Oh.
Hayır, tabii ki de iyi değil Mitch. Durun, neler oluyor? Olamaz. Milo kontrolden çıktı. Milo, dur! Her şeyi yıkıyorsun. Sıkı tutun Mitch. Maverick, dikkatli ol. Milo kontrolden çıktı ve buraya doğru geliyor.
Oh. Oh. Oh.
Onu hemen birilerine zarar vermeden durdurmalısın.
Oh. Oh.
Haklısın, yardıma ihtiyacımız var. Ve hız reaktörlerine de ihtiyacın olacak.
Hey.
Ah. Na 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 no.
Mike, Mitch Milo'nun kafasına bir blok beton düşürdü ve o da şimdi kontrolden çıkmış bir şekilde etrafta dolanıyor. Onu durdurabilmemiz için otlardan bir duvar örebilir misin? Teşekkürler Mike.
Ha ha ha.
Onları görebiliyor musun? İşte orada, dağa doğru gidiyorlar. Hadi gidelim.
Ha ha ha.
Harika iş çıkardın Maverick. Şimdi bakalım onları tepeden aşağı doğru takip edebilecek misin? Harika iş çıkardın Mike. Milo'nun bunu geçmesine imkan yok. İşte geliyorlar. Çabuk çekil yoldan Mike. İşe yaradı. İyi misin Milo?
Anbo bibi. Lili Mari babo.
Affedersin ama ne? Canavar kasabası biraz karışık mı görünüyor? Belli ki bu karışıklığa sebep olduğunu hiç de hatırlamıyorsun. Mitch kafana beton düşürdükten sonra çılgınlar gibi etrafta dolaşmaya başladı. Bu çok hoş. Mike senin için betonu kaldırmaya yardım edeceğini söylüyor. Artık Milo'nun kafasına beton düşmesi ihtimali yok. Hoşça kalın canavar kamyonlar. Sonra görüşürüz.
Anbo bibi. Lili Mari babo.
Oh hayır. Bu çok yakındı Milo ve Mitch. Bir daha deneyin.
Hadi daha güçlü itin. Biraz yardıma ihtiyacınız var gibi görünüyor. Hadi Maverick'i arayalım.
Hey, ha ha. Uh-huh. Ha.
İyi iş çıkardın Maverick.
Hey.
Gerçekten çok yaratıcısın.
Ha.
Bu karı temizlemek için çok zekice bir çözüm. Ama buna ara vermen lazım. Çünkü senin için bir görevimiz var. Milo ve Mitch'in yardımına ihtiyacı var. Milo ve Mitch devasa yılbaşı ağacını kaldırmaya çalışıyorlar. Ama o çok ağır. Başka canavarlardan yardıma ihtiyaçları var. Bence arkadaşlarımızdan yardım almalıyız. Etrafta kim var bakalım.
Hey.
Aa işte Malcolm burada. Karlar içerisinde.
Iba?
Malcolm, bizi duyabiliyor musun? Bence duyamıyor.
Oh.
Onunla nasıl konuşacağız?
Eh? Oh.
Bunlar telsiz mi? Harika.
Ma ma ma. Ha ha. Ah, ma inama ilala.
Hey Malcolm, Maverick'in bir fikri var. Senin büyütücü camını kullanmak istiyor. Ve böylece güneş ışığını kara tutarak erimesini sağlayabilir. Böylece senin yolunu açacak. Bu işe yaradı. Harika. Şimdi arkadaşlarımıza gidelim.
Ah.
Mike da karda sıkışmış gibi görünüyor. Onun çıkmasına yardım etmeliyiz.
Ah. Ah, ma minama.
Ne? Başka bir fikrin mi var Maverick?
Hey. Oh. Ah.
İşte bu Maverick. Mike'ı bu krikoyla kaldırabilirsin.
Oh. Ah.
İyi iş çıkardın Mike. Sen bir kar temizleme aracısın. Çocuklar, göreviniz sizi bekliyor. Hadi gidip Milo ve Mitch'e yardım edelim.
Hey.
Mike, sen önden git. Aman Allah'ım, Miranda, tamamen donmuşsun. Çocuklar, onu buradan nasıl çıkaracağız? Hayır Mike, küreğini kullanamazsın. Bu Miranda'ya zarar verebilir. Üzgünüm Malcolm, güneş battığı için büyütücü camını kullanamazsın. Başka bir fikir var mı?
Mama, inama.
Ne? Bir fikrin mi var Maverick? Gerçekten merak ettim.
Wow! Isı oluşturmak için tekerleklerini çevirmek. Ve ısı da buzu eritiyor. Nasıl hissediyorsun Miranda? Bu daha iyi. Şimdi daha iyisin. Görevimizde bize katılmak ister misin? Harika. O zaman yola çıkalım. Zavallı Milo ve Mitch, bitkin görünüyorsunuz. Ama endişelenmeyin. Miranda burada ve size ilaç verecek. İşte böyle çocuklar. Bu sizi geri tekerlerinize çıkaracaktır. Haha, pekala canavarlar. Şimdi şu devasa yılbaşı ağacını kaldıralım. Bu bir takım işi olmalı arkadaşlar. Hala bunu yapabiliyor musunuz bir görelim. Oh hayır, yine devriliyor. Acilen bir şeyler yapmamız lazım. Oh hayır Mike, bir şeyler yap. Evet, başardık. Yılbaşı ağacı kalktı. Harika bir iş oldu arkadaşlar. Şimdi artık onu süsleyebiliriz. Milo, Mitch, süsünüz var mı? Wow Mike, bu çok düşünceli bir hareket. İşte birçok zor işten sonra tam da ihtiyacımız olan şey. Sıcak çikolata. Çok sevimli. Yılbaşı ağacımız, hediyelerimiz, sıcak çikolatamız ve hep beraber sıcak çikolata içen arkadaşlarımız var. Yeni yılınız kutlu olsun arkadaşlar. Gelecek sefere görüşürüz.
Bibi.